Colemêrg. Merhaba dayikê me rûmet, ciwanên xurt. Merhaba gelê me yê hêja, gelê me yê Colemêrg û gelê me yê Gever, gelê me yê Çelê, gelê me yê Şemzînan. Hûn bi xêr hatine ser seran, ser çavan. Sevgili Hakkârililer, sizlere bu kararlı duruşunuzdan, bu coşkulu sahiplenmenizden ve bizleri görkemli bir şekilde karşılamanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Biz sizinle gurur duyuyoruz. Biz sizinle onur duyuyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Bir Hakkârili olarak Hakkari'de doğmuş, Hakkari'de büyümüş bir siyasetçi olarak Hakkari'nin direngen ruhuna, Hakkari'nin direngen gençlerine, Hakkari'nin direngen kadınlarına saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinizin önünde saygıyla eğiliyorum. Hakkari halkı cefakar bir halktır. Hakkari halkı fedakar bir halktır. Hakkari halkı aynı zamanda direngen bir halktır. Bu kadar zulme, bu kadar baskıya, ayrımcılığa, kutuplaşmaya, buradaki güvenlik konseptine, burada uygulanan her türlü baskıya karşı hiçbir zaman diz çökmemiş bir halktır. Şimdi bu direngenliği, bu coşkuyu, bu kararlılığı sandıklara taşıma zamanıdır. AKP, MHP iktidarına Hakkari'den bir ders verme zamanıdır. Hakkari 3-0 yapacak. Bundan hiçbir kuşkumuz yok. Buraya gelirken arkadaşlarım bana keşke Hakkari'nin milletvekili sayısı 4 olsaydı diyorlardı.
Dört de olsaydı dördünü de çıkarırdık diyorlardı. Ama şimdi hedefimiz 3-0. Yani demokrasi 3, faşizm 0. Sevgili halkımız, bu iktidarın Kürt düşmanı bir iktidar olduğunu artık hepimiz biliyoruz. Kürt'e düşmanlığı hiçbir zaman saklamadılar. Kürt halkına düşmanlık yapmayı hiçbir zaman gözler önüne sermekten çekinmediler. Kürt halkının dilini, Kürt halkının kimliğini, Kürt halkının kültürünü ve Kürt halkının değerlerini, iradesini her zaman için hiçe saydılar. Sizin saydığınız, sizin seçtiğiniz belediye eş başkanlarını görevden alırken, onların yerlerine kayyumları atarken Hakkari halkının iradesini hiçe saydılar. Ama Hakkari halkı her seçimde, yerel seçimlerde de, genel seçimlerde de, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde de kendisine yakışanı yapacak, kendi iradesine bir kez daha sahip çıkacak ve AKP, MHP iktidarını tarihin çöplüğüne atacak. Biz bugün start mitingimizi Hakkari'den verdik. İlk başta mitingimizi Hakkari'de yapmak istedik. Yağmurlu bir hava var ama yağmur berekettir. Biz bereketimizle geldik. Bu bereket sandıklara yansıyacak. Şimdi sevgili halkımız, Kürt düşmanları şunu iyi bilsin ki, Kürt düşmanları şunu iyi bilsin ki, Kürtler her dönem kendisine zalimlik yapanlara, kendisini inkar edenlere, kendisine zulüm uygulayanlara her zaman için bir ders vermiştir. Kürtler bu dönemde AKP ve MHP iktidarına kaybettirecek olan en büyük güçtür.
21 yıldır bu ülkeyi yönetiyorlar. Ve 21 yıldır yapmadıkları hukuksuzluk, yapmadıkları haksızlık, yapmadıkları usulsüzlük, yapmadıkları hırsızlık kalmadı. Her türlü hukuksuzluğu yaptılar. Her türlü talanı yaptılar. Gençlerin geleceğini çaldılar. Kadınların yarınlarını çaldılar. Bizim Kürt halkının geleceğiyle oynadılar. Savaş politikalarını, tecrit politikalarını bir halkın önüne bir anlayış olarak serdiler. Ama biz ne savaşı, ne hukuksuzluğu, ne de tecriti asla ve asla kabul etmiyoruz, etmeyeceğiz. Şimdi Tayyip geçenlerde Diyarbakır'a gitti. Belki kandırabileceğim birkaç tane Kürt bulurum dedi ama umduğunu bulamadı. Diyarbakır'da yine bize parmak salladı, hakaret etti ve bütün saldırılarını Diyarbakır'dan yaptı. Ne dedi? Ne dedi? Bu ülkede Kürt sorunu yoktur dedi. Bu ülkede Kürt sorunun çözümünü biz gerçekleştirdik dedi. Peki Kürt sorunu çözüldüyse, Kürt sorununu çözdüyseniz bugün Kürtlerin dilini neden yasaklıyorsunuz? Kürtlerin iradesini neden cezaevlerine atıyorsunuz? Kürtlerin iradesinin yerine neden kayyum atıyorsunuz? Kürt halkına siyaset alanını dar etmeye çalışıyorsunuz. Kürt halkının gönül vermiş olduğu, oy vermiş olduğu partisine kapatma davası açtınız. Kürt sorununun çözümünün ve gelecekte çözüleceğinin teminatı sizlersiniz, halkımızdır, Hakkari halkıdır ve Yeşil Sol Parti'dir. Şimdi bu ülkede bir çözüm süreci yaşandı.
Tayyip Diyarbakır'da çözüm sürecini bizlerin bitirdiğini iddia etti. Biz çözüm sürecinden yanaydık ancak onlar, yani bizi kastederek onlar çözüm sürecini bitirdiler dedi. Her şeyin an be an hatırlandığı ve hafızalarda olduğu bir şeyi yine yalanla, dolanla halka yutturmaya çalıştı. Herkes bilir, çözüm sürecinin bitiminde biz çözüm sürecini bitiriyoruz, buzdolabına koyuyoruz, derin dondurucudan çıkarmıyoruz diye de kendisi bu ifadeyi kullanmıştı. Bütün bunlara rağmen, bu söylediklerine rağmen Kürtlerin demokraside, adalette, hakta, hukukta, barışta ısrarını bugün bir kez daha Hakkari halkı gösterdi. Ama bu süreç AKP ile değil, önümüzdeki dönem tüm toplumsal kesimlerle, Türkiye halklarıyla, Türkiye'deki Kürtlerle ve Yeşil Sol'un öncülüğünde siyaset yapanlarla çözülecektir. Biz bunun müjdesini bir kez daha size veriyoruz. Ama bir müjde daha vermek istiyorum. Sizlere bu müjdeyi verirken çok sevineceğinizi biliyorum. AKP, MHP iktidarı başta başkanlık olmak üzere parlamentoda da bir tabela partisi haline gelecek sevgili halkımız. Bu seçimler bunun göstergesidir. Esnafın, işçinin, çiftçinin, gençlerin, kadınların, Kürtlerin, bu ülkede yaşayan farklı inançların, farklı mezheplerin, herkesin ortak talebidir ve herkesin kararlılığıdır. Onları göndereceğiz. Size söz veriyoruz. AKP'yi, MHP'yi göndereceğiz. Şimdi Hakkari'de üç değerli arkadaşımız buranın adayıdır. Vezir Parlak arkadaşımız, Öznur Bartın arkadaşımız ve Onur Düşünmez arkadaşımız Hakkari halkının iradesi olarak seçimlerde sizlerden oy isteyecek. Biz işte bugün bu manzarayı görmek için, bu üç arkadaşımızın sizin adınıza parlamentoya gidişini görmek için buradayız. Ama Farklı ve bağımsız aday olanlar şunu bilsin ki artık bu halkın sizin yalanlarınıza karnı tok. Gelin yol yakınken, halkımızın iradesi neredeyse, halkımız nerede duruyorsa, Hakkari halkı kimi işaret ediyorsa siz de onu destekleyin ve onurunuzla bu mücadeleye katkı sunun. Bunu yapacağınızdan hiçbir kuşkumuz yok. Umut ediyor ve diliyoruz ki yol yakınken bu yanlıştan bir an önce geri dönersiniz. Diğer partilerden de aday adayı oldular. Adaylık verilenler var, adaylık verilmeyenler var. Ama Hakkari halkının bir bütün olarak diğer partilere 3-0 çekeceğinden hiçbir kuşkumuz yok sevgili arkadaşlarım. Biz sadece Hakkari'de değil, bu rüzgarı, bu havayı, bu atmosferi Türkiye'nin her yerine yaydık. Yeşil Sol'un bayraklarını her yerde dalgalandırıyoruz. Oy pusulasında ağacı gördüğünüz an mühürünüzü ağacın altına basın sevgili arkadaşlarım. Biz değiştirmeye kararlıyız. Dönüştürmeye kararlıyız. Başarmaya kararlıyız. Kazanacağımıza inanıyoruz. Ama bu değişim ve dönüşümün esas neferleri sevgili genç arkadaşlarım. Sevgili gençler, bu dönem milyonlarca genç ilk defa oy kullanacak. Ve ilk defa kullanılacak oy her şeyden daha kıymetli, her şeyden daha önemlidir. Sizin de kullanacağınız ilk oy Yeşil Sol'a gidecek ve burada sizin de emeğiniz olacak. Sevgili arkadaşlarım, sevgili halkımız, önemli ittifaklar gerçekleştirdik. Hem Kürdi ittifaklarımız, hem Türkiye'nin batısındaki Emek ve Özgürlük İttifakımız kararlı bir şekilde AKP faşizmini göndermeye karar verdi. Şimdi Emek ve Özgürlük İttifakı'nın bu mücadelede büyük bir emeği olacak.
Söylediğimiz sözlerin, yaptığımız açıklamaların elbette ki hedefi ittifak içerisindeki partiler değildir. Bizim tek bir hedefimiz vardır, o da AKP ve MHP iktidarıdır. Çünkü biz bir mücadele ortaklığı gerçekleştirdik. Bu mücadele ortaklığı faşizme kaybettirme üzerine oldu. Faşizmin kaybetmesi Türkiye'ye demokrasinin gelmesi demektir. Faşizmin kaybetmesi cezaevlerindeki arkadaşlarımızın, Edirne'deki Selahattin'in ve Selçuk'un, Kandıra'daki Gülten'in, Figen'in, yine Sincan'daki Sebahat'ın, Aylan'ın, bütün arkadaşlarımızın özgürlüğüne kavuşacağı yeni bir dönemin, yeni bir sürecin başlangıcı olacaktır. Bu anlamda Emek ve Özgürlük İttifakı elbette ki birlikte bu mücadeleyi yürütecek ve bu sonucu da birlikte alacak. Türkiye'nin batısında da güzel bir hava, iyi bir atmosfer ve Yeşil Sol'un bütün renklerinin dalgalandığı önemli bir seçim atmosferi var. Onlar HDP'ye kapatma davası Yeşil Sol Parti'nin listelerinden seçimlere girme kararı aldık. Onlarda bu tür oyunlar varsa bizde de halkımızla birlikte yeni hamleler var elbette ki. Bu hamlelerimizle birlikte parlamentoya 100'ün üzerinde milletvekili arkadaşımızı göndermeyi hedefliyoruz. Bunun 3 tanesi buradan, 3 arkadaşımız Hakkari'den. O yüzden bir kez daha altını çize çize ifade etmek istiyorum. Hakkari'de demokrasi 3, faşizm 0 arkadaşlar. Kazanacağımıza olan inancımız tamdır. Başaracağımıza olan inancımız tamdır. Ve sizlerin bu iradesiyle, bu cesaretiyle, bu kararlılığıyla 100'ün üzerinde milletvekilini parlamentoya göndermeyi garanti ediyoruz. Hepinize çalışmalarında başarılar diliyoruz. Hepinizin yolu açık olsun diyoruz. An serkeftin, an serkeftin hevalno. An azadi, an azadi hevalno. Birlikte kazanacağız, birlikte başaracağız.